iki yüz doksan beşinci mektup. Bu mektup Hacı Yusuf-i Keşmiri'ye yazılmıştır. Nazar ber kadem ve sefer der vatan ve halvet der encümen bu yolun temel bilgilerinden olduğu bildirilmektedir. Bizim yolumuzun kaddesallahu teala esrare erbabiha temel bilgilerinden birisi nazar ber kademdir. Nazar ber kadem demek bu yolda yükselirken adımdan daha ileriye bakmamak ve adım atmadan önce yükselmemek demek değildir. Çünkü büyüklerimiz böyle yapmamıştır. Adımdan ileriye bakmak ve adımını baktığı yere atmak demektir. Çünkü yüksek mertebelere çıkmak önce bakmakla, bundan sonra adımını atmakla olur. Bakılan yere basınca daha yukarıya bakılır. Sonra adım da oraya atılır. Bundan sonra daha yükseğe bakılır. Böylece ilerlenir. Eğer adım atılamayacak yere bakmamalıdır denilirse bu da doğru olmaz. Çünkü adım atılacak yer bittikten sonra daha yükseğe bakılmazsa yüksek mertebelerden çoğuna varılamaz. Demek istiyoruz ki ayak basılacak yerlerin sonu salikin yaratılışına uygun olan mertebelere kadar değildir. Salikin yaratılışında varabileceği makam zillinde bulunduğu peygamberin yaratılışında olan makamın sonuna kadardır. Fakat adım atabileceği yerlere kendiliğinden varabilir. İkinci makamlara peygambere uymakla varabilir. Yaratılışına uygun olan makamdan ileriye adım atamaz. Fakat ilerisini görebilir. Görüşü ne kadar keskin olursa olsun, zilli üzerinde bulunduğu peygamberin gördüğü makama kadar görebilir. Ala nebiyyina ve aleyhimussalavatu ve teslimat. Çünkü peygambere uyanların büyükleri peygamberlerin kemallerinin hepsinden pay alır. Fakat kendi kendine varabileceği ve peygambere uymakla kavuşabileceği mertebelere kadar ayak ve görüş birlikte ilerler. Bundan sonra adım atamaz. Görüşü yalnız olarak ilerleyerek peygamberin görebileceği mertebelerin sonuna kadar yükselir. Görülüyor ki peygamberlerin görüşleri de adımlarından daha yukarı çıkmaktadır. Aleyhisselatü ve teslimat. Bunlara uyanların büyükleri de bu büyüklerin gördüğü makamları görebilirler. Peygamberlerin ayak bastıkları makamlardan pay aldıkları gibi gördükleri makamlardan da pay alırlar. Peygamberlerin sonuncusunun aleyhi ve aleyhimussalavatu ve teslimat ayak bastığı en son makamın üstünde görmek makamı vardır.
Bu makam başkalarına ahiret için söz verilmiştir. Başkalarına veresiye olan ona peşin olmuştur. Aleyhi ve aleyhimüsselavatü ve teslimat. Ona uyanların yükseklerine bu makamdan da pay vardır. Fakat bunlar için tam görmek yoktur. Farisi Beyt tercümesi. Hafızın bağırması boşuna değildir. Söylenecek, şaşılacak sözlerin yeridir. Yine sözümüze dönelim. Ayağın görüşten ayrılması hiçbir zaman gördüğü yere adım atmaması demekse iyidir. Çünkü böyle yapmak yükselmeye mani değildir. Bunun gibi insanın görünen ayağı ve bakışı demek denilirse de yeri vardır. Çünkü yürürken insanın gözleri öteye beriye dağılıyor. Birçok şeyler görüyor. Yürürken hep ayağının üstüne bakarsa gönlünü toparlaması kolay olur. Böyle anlamak huş derdem kelimesine de uygun olmaktadır. Birinci kelime öteye beriye bakarak gönlün dağılmasını önlemek içindir. Bu ikinci kelime ise düşüncelerle gönlün dağılmasını önler. Üçüncü kelime sefer der vatandır. Bu kelime insanın kendinde seyretmesi, ilerlemesidir. Bu yüksek yolda bulunan nihayetin bidayette yerleştirilmesi bu seyirden hasıl olmaktadır. İnsanın kendinde seyretmesi bütün tarikatlerde var ise de seyr-i afaki hasıl olduktan sonradır. Bu yolda ise seyre bu seyr-i enfüsîden başlanır. Seyr-i afaki seyr-i enfüsînin içine yerleştirilmiştir. Bu yüksek yolda bu bakımdan da nihayet bidayette yerleştirilmiştir demek yerinde olur. Dördüncü kelime halvet der encümendir. Sefer der vatan denilen yolculuğa kavuşulunca herkesin arasında da bu seyir yapılır. Dışarıdaki dağınıklıklar içeri girmeye yol bulamaz. Fakat içeriye girilecek yolları, kapıları, pencereleri kapamak lazımdır. Herkesin arasında söyleyen ve dinleyen ayrılığı olmamalı, gönlünde kimseye yer vermemelidir. Bunlar başlangıçta güç olur. Uğraşmak lazımdır. Fakat yoldayken ve nihayete varınca kendiliğinden hasıl olur. Hiç uğraşmak istemez. Herkesin arasındayken kalbi toparlanmıştır. Gaflet içindeyken huzurdadır. Bu sözden müntehinin gönlünün dağınık olması ve olmaması eşittir sanmamalıdır. Elbette başka başkadır. Bu söz kalpteki topluluk için dışarıdaki dağınıklıkla topluluk arasında başkalık olmadığını anlatmaktadır. Böyle olmakla beraber zahirle batını birbirine uygun olarak yapmak, zahirden de dağınıklığı gidermek daha iyi ve daha uygun olur.
Allahü Teala Müzzemmil suresinin sekizinci ayetinde sevgili peygamberine aleyhi ve ala alihi salatu vesselam mealen buyuruyor ki: Rabbinin ismini zikret. Gafiller arasında bulunma. Çok olur ki insan zahirini dağınıklıktan kurtaramaz. Çünkü ödenecek haklar, yapılacak vazifeler vardır. Bunları yapmak için zahirin mahluklara dağılması lazım olur ve güzel olur. Fakat batının, yani kalbin ve ruhun mahluklara dağılması hiçbir zaman iyi değildir. Batın yalnız Hak Teâlâ içindir. Demek oluyor ki her bir kulun dörtte üçü Hak Teâlâ için olacaktır. Batının tamamıyla zahirin yarısı, zahirin ikinci yarısı mahlukların haklarını ödemek için kalır. Bu hakları ödemek Allahü Teala'nın emirlerine uymak olduğundan zahirin bu yarısı da Hak Teâlâ için olmuş olur. Her şey ona dönecektir. Öyleyse ona kulluk ediniz. Vesselam. Bu Adem dedikleri el ayakla baş değil. Adem ruha denilir. Surat ile kaş değil. Beden et ve deridir. Ruh bunun serveridir. Hakk'ın kudret sırrıdır. Ruhsuz kalıp hoş değil. Adem gerek su gibi temizlenip arına. Haramlardan kaçınır, nefsi de serkeş değil. Adem'dedir emanet, ondadır ilmü hikmet. Hakk'ın katında Adem dane-i haşhaş değil. Adem olan iyi bil, çalışır hep ay ve yıl. Ruh gıdası ilimdir, ekmek ve kumaş değil.